Hoş geldin abi. Ne yapıyorsun?
Ha, evet. Bir tane eleman.
Kayseri olarak kadim şehrimizde misafirperverliğimizi tüm halkımızla birlikte gösterdiğimiz gibi yurtlarımızda da şu anda tamamen tüm yurtlarımızda misafirlerimizi kabul ettik. Tüm çalışmalarımızı onlar üzerine tüm kapasiteyle yürütüyoruz. Şu anda yaklaşık 10 bine yakın misafirimizi yurtlarımızda hem lojistik anlamda hem sosyal market anlamda hem de konaklama ve anlamda üç öğün tüm yemek sistemlerini de ayarlayarak çalışmalarımızı, misafirliğimizi devam ettiriyoruz. Bizim tabii ki buradaki nihai amacımız ilk çıkış noktası bölgeye Kayserimiz özellikle Kahramanmaraş, Osmaniye, Adıyaman, Malatya bölgesinin hatta Hatay'dan yoğun şekilde depremzede misafirlerimiz geliyor. Bizler de en iyi şekilde tüm personelimizle, gönüllü gruplarımızla burada onlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Şu anda gayet de güzel, başta kredi yurtlar birimlerimiz ve alanlarımız misafirlerimize hizmet veriyor. Karşılığında da memnuniyet oluşuyor tabii. Bizler de onların o travmatik dönemde özellikle yaşanan bölgedeki deprem ve deprem sonrası şeylerini bir nebze de olsa hafifletme çalışması için her türlü gayreti gösteriyoruz. Şehrimizde hem yurtlarda hem de diğer bir takım hayırseverlerimizin değişik ev ve diğer alanlardaki konaklatmalarını biliyoruz. Bizler de iki tane daha bir alanımız var. Onunla ilgili tefrişat ve fiziki yapısını iyileştirip daha doğrusu çalışmalarını yürütüyoruz. Kısa sürede onları da tamamlayacağız. Tabii bizim her şeye yetişemeyebiliriz ama mevcut alanlarımız şu anda Kayserimizde 11 bin civarındaki misafiri ağırlamaya yetiyordu. Biraz da şu anda zaten hafifledi. Bölgedeki tüm gelenleri biz kayıtsız şartsız hemen yurtlarımıza misafir ediyoruz. Diğer alanları da inşallah kısa sürede Bünyan'da bir yer, yine Merkezde bir yerimizi hazırlıyoruz. Onları da kısa sürede tamamladığımızda yine gelecek misafirlerimizi, depremzedelerimizi inşallah orada konaklatacağız. Bakanlık olarak başta Gençlik Spor Bakanlığımız ve Sayın Bakanımız, Valimizin ve bölgedeki diğer çalışmaları koordine eden yöneticilerimizin de gayretleriyle bizler başta yurtlarımızda her türlü tefrişatı, lojistik desteği ve konaklatmayı gayret içerisinde yürütüyoruz. İnşallah bundan sonrasında da memnuniyet oluşturacak şekilde hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Gençlik Spor Bakanlığımızın kendi psikologları vardı. Aynı zamanda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın da ve üniversitelerimizin de koordinasyonuyla biz bir koordinatör psikolog belirlemiştik. Şu anda 90'ın üzerinde psikologumuz ve eğitmenimizle, rehberlik araştırma ekibimizle yurtlarımızdayız. Gerçekten de çok güzel hizmetler veriyorlar.